Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mod deneyeceğiz. Niye? Neyse. Şimdi Minecraft. Lan lan ben tıklamadım. Şimdi bu modu indirelim. Bakalım içinde neler varmış?
Ay şunu indir şunu.
Ne?
Ha. Herobrine mod. Bunu çalışmıştım.
Yok ya. Bok hadi. Bed Wars mod. Yok, sevmiyoruz. Bu sürü modlar varmış. Yalan. Sınca. Bu neymiş? İşte ben gitgide lan. Lan bu Blade Ball kılıcı. Adamlar Blade Ball kılıcını çalmışlar arkadaşlar ya. Neyse. Burak Uzun. Uygulama aşırı güzel. Harika, şahane ötesi ama biraz daha mod gelse biraz daha iyi olurdu. Geliştiriciliği en içten tebrik ediyorum. Güzel bir yorummuş. O yüzden indirelim.
Şuraya git. Bak.
Dur.
Dur dur. Yukarı git.
4.4 mü almış?
Yukarı git. Ay, aşağı git. Şurada tüm yorumları göster bak.
Ya artık niye okuyalım?
Ha, hepsini değil. Bak şimdi şuradan en kötü yorumlara bakalım.
Merhaba arkadaşlar, uzatmadan söyleyeyim. Bu uygulama gerçek bir Minecraft hesabı olmadan mod indirilmiyor. VB ama size bir uygulamadan bahsedeyim. Bu bir uygulama tanıtımı değildir. Mod for Minecraft gayet güzel ve gerçek hesap getirmeyen bir uygulama. İndirim bakabilirsiniz. Mod bazı modlar bug a geliyor veya telefon gigabyte'sine bakabilir. Anlamadım. Abi ben 5 buna bakalım. Aa bak 5 veren.
Yüklenmiş.
Evet. Gelelim bakalım. Bak. Ne oldu, 2 dakika oldu. Arkadaşlar biz 2015'teyiz değil mi? Ben 2015'liyim. Sen Hasan?
2013. Hani 2016'ydı?
2016 mıydı dedim ben? Aa köy.
Şu şeyde normal Minecraft'ta da bulabiliyorsun.
Evet.
Şu maske ve temple.
Şunu.
Bunlar.
Aga içeride mod yok. Biz ne yapalım? Guns diyelim değil mi? Guns. Guns. Yani silah arkadaşlar. İngilizce bilmeyenler. Aa. Bir de bunu deneyelim değil mi? Ulan lan ben bunu denedim. Sence olur mu?
Hı.
Bu ne dayı?
Reklam.
Var zaten aga. Bu ne diyor dayı? Zaten Minecraft yüklü. Arkadaşlar bu mod galiba hileli olduğunu anladı. Öyle. Niye? Arkadaşlar bu da bence bunu yüklemeyin çünkü para vermeniz lazım. İlla ki para verip bu uygulamayı kullanabilirsiniz ama para vermeye ne gerek var ya? Ya başka mod yok mu aga? Başka mod kalmadı mı? Başka silah modlara bakalım değil mi? Ne cevap vermiyorlar? Şuna bakalım.
Evet.
Bakma. Bakalım mı?
Hı.
Güzele benziyor bak. Bir yorumlara bakalım ama. Değil mi? Baba Yaga. Uygulama güzel ama arkadaşlar kaynak paketi kısmındaki modu etkinleştirdim ama olmuyor. Bana yardım eder misiniz?
Hasan Acar.
<laughs> Hasan sen varsın. Oyunda sadece silahların biraz grafiği kötü, yoksa oyun çok güzel olurmuş.
Hamza'yı Hasan san.
<laughs> Mükemmel grafiğim bu da her şey inanılmaz.
Adam diyordu ki grafiği kötü.
<laughs>
Şimdi de adam diyor ki grafiği güzel. Yükleyek.
Yükle bakalım. Bakacağız. Bakacağız.
Diğerleri de bakın.
M249 var.
Ben de diyorum bunun neden mermisi neden fazla.
A P90 AKM de var.
Groz B evet
Bak. Şunu biliyor musun? Bomba. Bombası değil aslında, bomba. Arkadaşlar. Nım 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 nım. Şu an inmesini bekliyorum. Bir sessizlik oldu. Hasan sinirimi bozdu da arkadaşlar. Aa inmiş lan.
Nomadlar
Panda var. Donald. Ben attım. M249 var.
Kaldı.
Arkadaşlar Babacı oynayanlar varsa videoyu beğensin. Arkadaşlar bu video tam tamına 3 like gelsin. Niye sessiz okuldu? Niye? Arkadaşlar ben bir şimdi bir durdurup hemen geliyorum.
Nasıl yapıyor belli.
Evet geldim arkadaşlar. Orada birazcık telefon öldü de o yüzden tekrar bir böyle reklamından
Bu sefer alttakine bak.
Ankita. Arkadaşlar PUBG oynayanlar şu an like attı bence. Hasan burada acaba ne yazıyor lan? Burada Rus mu? Evet Rus yazıyor. Rusça bilenler bana bunu söylesin aga ya. Hiç bilmiyorum. Yani Rusça bilenler varsa onlar da üniversiteye gidiyordur. Üniversiteye giden de beni niye izlesin ki? Şu edit şu alalım. Bakacağız. Bakacağız. Arkadaşlar bugün bakın daha az önce yine video attım. Şimdi bir tane daha video atıyorum. Bugün üçlü, tam tamına üçlü video atacağım. Bakın. Beni kırmayın ya. Like atın. Bak sizin için üçlü yani üçlü. Üç. Lan arkadaş. Mod gelmiş. Zorlandık. Mod gelmemiş. Neyse yani tüm denediğim modlar çalışmadı. Yoksa ben mi yapamadım? Ben de hastayım arkadaşlar. O yüzden fazla <clears throat> video fazla <clears throat> her hafta sonu değil de artık iki hafta, her iki haftada üçlü video çekeceğim bakın. Her iki haftada üçlü video çekeceğim. Bakın. Tabii elime telefon geçerse arkadaşlar her hafta üçlü, yani tam tamına üçlü video çekeceğim.
Her hafta üçlü video çektiğim için de yani bunu da artık bir abone olursunuz ya. Yani izliyorlar. 17 kişi izlemiş. 6 kişi like atmış. 80 ne diyorum ben? <laughs> 60 kişi falan neydi? 16 kişi falan izlemiş. Like sayısı 1. Ama böyle bir şey olabilir mi ya arkadaşlar? Ya birazcık like atın ya. Yani abone olun. Like atın. Ne olacak? Ölecek misiniz ya? Paranız da gitmiyor. Bu arada arkadaşlar yani 1000 aboneye ulaşırsak şey göstereceğim. Neydi? Yani yüzümü değil de şeyimi göstereceğim. Telefonumu göstereceğim. Yani bak, Samsung. Ya da 1000 abonede hiçbir şey mi göster. Neyimi göstereyim arkadaşlar? Tövbe estağfurullah. İstiyorsanız yani 1000 aboneye ulaştığımda yani şey yapabilirim. Soru cevap yapabilirim. Soru cevap. Yani sorunuza cevap vereceğim. Hatta bir aboneye ulaştığımızda arkadaşlar Roblox'a girip herkese Robux dağıtacağım. Neyse bugünlük de bu kadar olsun. Görüşürüz.